Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en çok hangi oyuncuya benziyorsunuz testini uygulayacağız. Şimdi başlayalım.
Değerini göstersen haydi kesinlikle, değil mi?
Evet. Sevdiğin için ne yaparsın diye arkadaşlar. Bu kadar da şey değil. Sadece severim onu. Kavga olsa ne yaparsın? Ar- ördek gibi ardıma bakmam, kaçarım diye bir şey yok. Dalarım.
Aha, tamam.
Oyunda rakibi sen öndeyken düşerse ne düşünürsün?
Kapat. Geliyorum kafanı kıracağım, dur.
Sevinirim. Anne baba sözü dinler misin? Pek değil.
Bak pek değil diyor.
Ya anne, siz arada bir bana kızıyorsunuz ya. Aç kalmak seni etkiler mi? Modum düşer benim. Ders, derslerin nasıl? İyi. Anne iki karnemden de iyi aldım ya. Birinci sınıf ve ikinci sınıftan da alacağım.
Allah. Git lan.
Anaokulundan güzel karne aldım. Birinci sınıftan aldım. Acaba arka Acaba ikinci sınıftan kaç alacağım? Arkadaşlar bu arada ben iki F'ye gidiyorum. Yani tam yedi yaşındayım. Yani yedi buçuk yaşındayım. Tam sekiz anlamında. Senin için en önemli şey nedir? Gurur, cesaret, azim, inanç. Cesaret. Haksızlık karşısında ne yaparsın? Güler geçerim, susmam, yakar yıkarım, korkar kaçarım. Yakar yıkarım. Ya ne yapıyorsunuz? İnsanlara güvenir misin? Az güvenirim, çok güvenirim. Babam milli, babama bile güvenmem diye bir şey var. Güven nedir bilmem. Ben bebek değilim. O yüzden az güvenirim diyorum. Yani başkalarına güvenmem diyorum. <laughs> Ailem dışında. Oyunlarda nasılsın? Çok hırslıyım. Kazansam da olur. Çok önemli değil. Çok önemli değil. En sevdiğin mevsim yaz. Ben yazı çok seviyorum arkadaşlar. En sevdiğin hava? Güneşli mi? Evet, güneşli. Güneşliyi çok seviyorum. Hayat bakış açın. Al yaşa.
Onu yaşa. En çok izlediğin kanal T V sekiz. Niye arkadaşlar? Çünkü hep Recep İvedik filmleri çıkıyor T V sekizde. En sevdiğin renk? Ee, kan kırmızısı. Tuttuğun takım hangisi? Beşiktaş.
Böyle kapat.
Beşiktaş'ı tutanlar yorumlara tutuyorum abi yazsın.
Kapat.
Tabii ki benden büyükseniz tutuyorum yazın bir tek. Şarkı söylemeyi sever misin? Severim ama utanırım. Asiye Kaleli kim ya?
Asiye Kaleli şey Mustafa Kaleli'nin karısı.
He tamam. Asiye Asiye Kaleli.
Asayı değil Asiye.
İşte Asiye Kaleli. Çok saçma. Kız şey çıktı. Arkadaşlar neyse bugünkü videomuzun sonuna geliyoruz. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.